Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Benim en çok sevdiğim sıvı yağlı kurabiye tarifinden yapacağım. Gerçekten hem çok lezzetli oluyor hem de evde bulunan malzemelerle yapıyorsunuz. O zaman bu güzel tarife geçiyorum. Öncelikle derin bir kaba bir tane yumurta kırıyorum. Üzerine bir çay bardağı buğday nişastası ya da mısır nişastası, hiç fark etmez. Bir çay bardağı pudra şekeri. Eğer toz şeker varsa toz şeker de ekleyebilirsiniz ama önce yumurtayla çırpmanız gerekiyor. Bir çay bardağı sıvı yağ. Ben ayçiçek yağı kullandım. Zeytinyağı kullanmak isteyen zeytinyağı kullanabilir, daha sağlıklı olması açısından. Bütün malzemeleri bir spatula yardımıyla şimdi karıştırıyorum. E, gerçekten yumuşacık, böyle kıyır kıyır, içi yumuşak, e, tereyağlı tadında bir kurabiye oluyor. Mutlaka deneyin. Üzerine bir su bardağı da un ekliyorum. Sadece bir su bardağı un yeterli oluyor. Bir paket şekerli vanilin, bir paket de kabartma tozu ekliyorum. Çok fazla unlu bir kurabiye değil arkadaşlar. Böyle brownie tadında bir kurabiye oluyor. Ununu az koyduğumuz için çok fazla sert bir kurabiye olmuyor. Yumuşacık, e, margarin tadında bir kurabiye elde etmiş oluyoruz. E, aslında hiç yoğurmaya gerek olmayan bir kurabiye hamuru. Spatula yardımıyla bu şekilde karıştırabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde bırakıp e, toplar elde edebilirsiniz. İsterseniz benim gibi kakaolu sevenler kakaolu yapabilirler. iki yemek kaşığı kakao, yarım çay bardağı kadar da damla çikolata ekledim. İstediğiniz her şeyle zenginleştirebilirsiniz. Ee, üzüm, fındık, fıstık, ceviz, her şey kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen sizin hayal gücünüze bağlı. Ben son olarak elimi daldırarak hamurumu yoğurdum. Çok fazla hamur yoğurmayın. Çok fazla yoğrulduğu zaman yağı kusuyor arkadaşlar. O yüzden çok az hamuru yoğurmanız yeterli. Zaten e, hamur kendini hemen toparlıyor. Şimdi tam da istediğim kıvama geldi. Şöyle size kıvamını göstermek istiyorum. Yumuşacık, ele yapışmayan harika bir hamur oldu. Hemen yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine ceviz büyüklüğünde parçalar kopartarak yuvarlaklıyorum. Diğer yandan da fırınımı alt üst ayarda yüz yetmiş dereceye ayarladım. Önceden ısıtılmış fırın olması gerekiyor. Bütün hamur parçalarımı gördüğünüz gibi yuvarlaklıyorum. Böyle bir e, topçuklar elde ettim.
E, aralarında birazcık fazla boşluk bırakın ki, e, çünkü kabarıp birazcık yassılaşıyorlar. Birbirine yapışmaması için. Şimdi kurabiyelerim fırına girmeye hazır. yüz yetmiş derecede yaklaşık on beş yirmi dakika pişirdim. Çok fazla süresini uzatmayın. Kuruma yapabilir. Gerçekten içi yumuşacık, dışı kıyır kıyır harika bir kurabiye oldu. Eğer canınız kurabiye veya tatlı bir şeyler istediği zaman hemen çay hazır olana kadar bu kurabiyeyi hazırlayabilirsiniz. Yapma süresi çok kısa ve e, sıvı yağ ile yapıldığı için margarin veya tereyağı kullanma derdi yok. Gayet sağlıklı bir kurabiye. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Tarifi deneyip yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.